Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çiçek desenli güzel bir yazma var. Şöyle çiçeklerini falan bir göstereyim. Çok güzel pamuk bir yazma. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Ee, dediğim gibi iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ip kullandım. Çünkü bu ipi, e, yazmamın içerisindeki yeşil tonunu tutan numara bu numaraydı. Ee, ben bu yazma, işte bu model benim kendi kurduğum bir model. Ee, küçük bir parça hazırladım. Özellikle modeli önden görmek isteyenler için. Hem, e, çimenimizin yapımını hem de modeli gösterip, e, oyama devam etmek istiyorum. Kullandığım tığımı da göstereyim. Genellikle soruluyor. Kullandığım tığım yirmi iki numara. Hemen başlayalım. Şöyle küçük bir parça örmüştüm ben. Şöyle. Çiçeği biliyorsunuz. Çiçeği daha önce değişik videolarda kullandım ben ama, e, özellikle ara çimen bence çok güzel oldu. E, hemen yapımına başlayalım. Siz de yazmanızı iki zincirle tığladıysanız ve videoyu da izleyerek benim anlattığım şekilde yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Aynı modeli çıkartırız arkadaşlar. Hemen sıfırdan yapımını fark etmek istiyorsanız, sıfırdan başlangıcını yapmak istiyorsanız anlattığım yerden başlayın. İlmeğinizi oluşturun, tığ battının altından ipinizi tutturun. Sık iğne ile üzerine hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Şu en baştaki o bir parçayı yapmış olduk. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın ucuna ipimi iki kez doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oldu. Burada hemen üstüne iki tane zincir çekiyoruz. Sonra trabzanımızın önünden girdik. İpimizi tuttuk. Tığımızı aldık. bir. Ben trabzanın önünden geçtiklerimi sayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şöyle göstereyim tığdaki durumunu. on üç, on dört, on beş defa sardık. İpimi şuradan tutuyorum.
Tığımı şöyle oynatarak ilmeklerimin içinden çıktım. Sonra şöyle trabzanımın üzerine sardığım kısmı yerleştirdim. Gevşek bir şekilde düğümledim. Tığımın ucuna ipimi üç defa doladım. Yine biraz önce kullandığımız son kullandığımız tığ battının altından girdim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Şöyle oldu. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hem trabzandan hem de şu ipimden birlikte giriyorum. İpimin de altından girdim. Böylece ipimizi gizlemiş oluyoruz yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğneyi bu şekilde yaptım. Kalan dört taneyi de sadece trabzandan yapacağız. bir, dört tane daha yaptık. Beşinciyi de en son kullandığımız tığ battının altından yapıyoruz. Yaprağımız böylece oluştu. Şimdi ben aralarda üçer tane yapıyorum ama hemen çiçek yuvasının yapımına geçmek istiyorum. Bu nedenle bu arada iki tane yapmış olalım. Ee, yaprağın yapımını anlattık. Eğer merak ederseniz tekrar dönüp izleyebilirsiniz videonun başından. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Sonraki tığ battının altından tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine şurayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi yapraktan sonraki devam eden kısmı yine bir, iki, üç zincir çektim. Sonraki tığ battının altından bir, iki, üç zincir çektim. Sonraki tığ battının altından tutturdum. Böylece dört defa ilerlemiş olduk. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Ters tarafta bir, ikinci yuvamın bittiği sık iğneden tutturuyorum zincirimi. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönüne döndüm. Şimdi şu kısımdayız. Ee, üzerindeki çiçekleri yap-, e, çiçek için çimenini yapacağız arkadaşlar. Çimenimizi yaparken tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Zincirime geldim. Hepsini birden çıktım. Bir. Bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. İki. Bir doluyorum. Hepsini çıkıyorum. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi.
sekiz. sekiz tane yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Yeniden sekiz tane yapacağız. Yine bir kere doluyorum. Hepsini birden çıktım. bir, bir doladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. En son bir zincir çekip kendi yuvasına bir sık iğne yaptım. Zincirin altından bir tane de son kullandığımız tığ battının altından yine bir tane daha sık iğne yaptım. Buradan bir, iki, üç zincir çekip sonraki tığ battıya geçerek devam ediyorum. Şöyle oldu arkadaşlar. Çiçek yuvamız da böylece hazırlandı. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Ben pembe ve sarı yapmışım daha önce yazmamın içerisindeki renklere göre. Şimdi mavi ipimle yapacağım. Birazcık ip saralım. Bu örnek özellikle ben oyaları ütüleyecek vakit bulamıyorum diyenler için yaptıktan sonra çok nadir ütü gerektiren bir örnek oluyor. Kalıp gibi oluyor. Güzelliği hiç bozulmuyor, hiç kırışmıyor. Bu nedenle biraz emeği zor ama değerlendirebilirsiniz. Hemen ilmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle yuvamıza. Çiçeğimizi yapacağız. Şöyle çiçeğimizi bir kez daha göstereyim. Sık iğne ile ipimi yuvadan tutturuyorum. Üzerine dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört zincir. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Yuvaya tekrar geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şu sardığımız yapraktaki kısmın aynını tekrar edeceğiz. Üstüne bir zincir çektim. Trabzanımın önünden giriyorum. İpimi tuttum. Tığımın ucuna sardım. İkinci kez ipimi tuttum. Üçüncü, dördüncü, on kez yapacağız burada. Beşinci, altıncı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini birden şöyle tığımı biraz oynatarak çıkartıyorum. Sonra sardığımız kısmı trabzanımızın üzerine yerleştiriyorum. Hepsi bir tarafa yığılmasın diye. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne üç kez tığımın ucuna ipimi doladım. Tekrar yuvaya geldim. iki, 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 iki çıktım. Üstüne beş zincir çekiyorum. Ve önce ip ve zincirin altından birlikte girdim. Buraya yedi tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan dört taneydi. Sadece trabzandan yapacağım. bir, iki, üç, dört. Hemen şöyle çekip kenara düzeltiyorum. Bir tane daha yuvadan. Çiçeğimizin ilk parçası oluştu. Yeniden aynı işlemi tekrarlıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Hızlı biraz anlatacağım. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. on kez ilmeğimi, ipimi sarıyorum tığıma. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini birden çıktım. Trabzanın üzerine yerleştirdim. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne iki defa, üç defa doladım. Yine geldim yuvaya. İkişer, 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 dört kere de çıktım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini iple birlikte aldık trabzanımızı. Kalan dört taneyi de sadece trabzandan gidiyoruz. Şöyle çekip düzelttim. Sonuncuyu yuvamızdan yaptık. Şu anda çiçeğimizin iki dalı oluştu. Üçüncü dalı yapacağız. Üçüncü dalı yapmak için de yine aynısını tekrarlıyoruz. dört zincirle başladım. Bir defa doladım. iki iki çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Trabzanımın önünden girdim. bir, iki, üç, dört, on kez yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini birden topluyorum. Trabzanımın üzerine yerleştiriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. üç defa tığımın ucuna ipimi sardım. İkişer ikişer. üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. yedi tanesini trabzan ve iple birlikte sık iğne yapıyoruz ki kalan sadece trabzana da dört tane yapıyoruz. Şu anda benimki dört oldu. beş, altı, yedi, kalan dört tanesi de sadece trabzanda bir, iki, üç, dört. Sonuncusu da yuvamızda. Üstüne bir sıkıca zincir çekelim. Bitti. üç dal yapacağız. Hemen ipimi kesiyorum burada. Şimdi ütüsüz şu halde. Buna rağmen bakın nasıl kalıp gibi çiçeğimiz. Şöyle göstereyim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Bence çok güzel oldu. Şöyle de göstereyim size. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Çeyizlik bence bu model. Siparişle çalışanlar ucuz fiyata yapmasınlar. Çok emekli. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.